Merhaba dostlar, bugün sizlerle, bugün karşınızda Emriyenin mutfağında mantar çorbası yapacağız. Emriye Hanım bana öğretti. Emriyenin mutfağına hoş geldiniz. Emriye Hanım ne oldu? Emriye Hanım hastalandı arkadaşlar. Emriye Hanım hasta olduğu için ben geçtim. Ben onun yerine geçince de dolayısıyla kendim yemek yapmak zorunda kaldım. Ve efsane yemekler yapacağım. Anneme de iddiamı koyuyorum. Annem benim gibi yemek yapamaz. Arkadaşlar şimdi burada mantar var. iki yüz grammış. Burada sıvı yağ var. Bu ne yağ anne?
Et suyumuz.
Ha, yağ gibi gözüküyor.
Et suyumuz var.
Karabiber, pul biber.
Yarım çay kaşığı.
Tamam anne, o kadar da ayrıntı bilmiyorum ben. Bu da dört neydi yemek kaşığı, dört yemek kaşığı un.
Un.
Bu da tereyağı arkadaşlar, tereyağımız. Anne bekle, yakın çekimi alalım. Şöyle, şöyle döndür. Tamam, gördünüz zaten. Şimdi ilk mantardan başlayacağız. Açalım şöyle. Anne bu büyük mantarları kesiyor değil mi? Elleri yıkadım yıkadım. Bu kesiyor değil mi bu büyük mantarları?
Evet. Oğlum ellerini yıkadın değil mi?
Tabii ki de yıkadım.
Hijyen kurallarına uygun mu?
Evet evet.
Bir şey söyleyeceğim. Mantarımız yıkanmıştır, temizdir e, ve ellerini de yıkamıştır.
E anne şimdi
Benim oğlum hijyen kurallarına uygun yemek yapıyor şu anda.
Allah ne oldu? E arkadaşlar bizim bir yorum gelmiş değil mi anne? Ne yorumu gelmiş?
Evet, hijyen yapmıyormuş Ahmet. Ahmet ellerini bile yıkamış, kollarını da çemlemiş, yemeğe yapmaya başlamıştır şu anda.
Arkadaşlar şimdi bana hijyensiz diyorlar da kendileri hijyenli mi acaba? Ha? Arkadaşlar videolarımızı tam izlemiyormuşsunuz. Ve niye izlemiyorsunuz ben de bilmiyorum. Demek ki işinize gelmiyor. Allah <laughs> gelmiyor.
Biraz yavaş yapabilir miyiz Ahmet?
<laughs> Evet.
Yani hassas bir alet o, kırılabilir.
E sinirlenince öyle oluyormuş.
Hayır, yavaş yap. Zaten mantar hafif doğranabilecek bir sebzemiz. Sert değil çünkü.
Arkadaşlar şimdi siz videoları izlemiyorsunuz ya. Biz nasıl büyüyeceğiz değil mi anne?
Bir de like'larımızı lütfen atalım. yüz elli izlemede elli like çok az. Like'ları ben herkesi izlerken atıyorum.
Like'ı boş ver. Dur. Like'ı boş verin. Like'la dislike önemli değil. Onlar mesela YouTube o kadar dislike aldı ki, YouTube'da video çektiği için o kadar dislike aldı ki dislike butonunu bile kaldırabiliyorsunuz YouTube'da arkadaşlar.
Neden değil Ahmet?
O yüzden bence önemli değil.
Ahmet, bir de bir şeyler konuşalım seninle. YouTube vergisi nasılmış? Gerçek miymiş? Kalkmış mı Türkiye'de oğlum?
Ahmet, YouTube vergisi kalkmış mı Türkiye'den, bir söyler misin, aydınlatalım seyircilerimizi.
Heh. YouTube vergisi, vergisi devam ediyor.
Kimse inanmıyor zaten.
Ama vergisi devam ediyor ama yirmi sekiz bin lirayı geçmeniz lazım.
Öyle mi?
Diyelim kazanç yirmi sekiz bin lirayı geçince sizden vergi almaya başlayacaklar.
Türkiye'den yirmi sekiz bini ayda mı geçecek?
Ha?
Ayda mı geçince alacaklar yoksa senede mi?
Ayda yirmi, ayda değil, senede.
Ne zamanki geçer onu da mümkün değil hiç kimsenin geçmesi.
O zor.
Yani büyük kanallar.
Geçerler. Geçerler de anne sen o kadar emin konuşma ya.
Büyük kanallar.
Emin konuşma o kadar. Şimdi ne yapacağız anne, bu mantarları doğrandı. Arkadaşlar aparat böyle bir şey, yakından çektirelim.
Bitti mi mantarımızı?
Evet, şu an bitti arkadaşlar.
Doğrama işlemimiz bitmiştir.
Şimdi yağımızı falan alıp ocağın başına geçeceğiz.
Şimdi organik bir çorba yapacağız, yani eli yapımı Ahmet'le.
Arkadaşlar şimdi tereyağımızın yarısını yarı şekilde koyacağız ve ondan sonra ne yapacağız? Mantarımızı kavuracağız galiba.
Şimdi tereyağımızı e, karıştırabilir miyiz?
Daha koymadık ki karıştıralım.
Koy ve karıştırmaya geçelim.
Arkadaşlar şimdi sıvı yağımızı dökeceğiz. Değil mi anne?
Evet.
Ondan sonra da unumuzu dökeceğiz arkadaşlar.
Yarım çay bardağı sıvı yağımız var.
Evet. Ondan sonra da unumuzu dökeceğiz.
dört yemek kaşığı unumuz var. Önce bir yağımız erisin Ahmet.
Evet. Şöyle bir karıştıralım.
Biraz yakından alalım.
Yakına gel, çek.
İşte yemeğimizin içini de görelim.
Evet, yemek şu şekil getir.
Tamam, yemeğimiz görünüyor işte. Şimdi yağımız eriyor.
Arka, arkadaşlar e, şimdi unumuzu dökeceğiz. Kavrulacak un. Ondan sonra beş dakika mı ne bekledik, şey yağımızı bekledik. Ondan sonra unumuzu dökeceğiz şimdi.
Yavaş yavaş karıştırmaya başla Ahmet çorbamızı.
Evet arkadaşlar, çünkü
Babaannemiz öğretti değil mi çorbamızı?
evet.
Mantar çorbamızı, yani doğal. Kendi yaptığımız, hazır olmayacak.
Anne bana da yapacağız değil mi?
Evet evet oğlum. Çünkü bu et sulu olduğu için Ahmet'e başka yapacağız.
Evet abi.
Et suyu katmadan.
Arkadaşlar şimdi de yan tarafta tereyağında arkadaşlar tereyağı eriyor tavada. Tereyağı eriyor.
Mantarı pişireceğiz, orada kavuracağız.
O tarafta mantar kavrulacak arkadaşlar. Ondan sonra da Et suyunu mu dökeceğiz babaanne? Babaanne için. Arkadaşlar şimdi de mantarımızı dökeceğiz. Mantar burada. Mantarı şu tarafa dökeceğiz arkadaşlar. Dökelim iyice. Şöyle.
Babaannesi öğretti bu mantar çorbasını.
Evet arkadaşlar.
O yüzden babaanne diyor arada.
Evet, o yüzden babaanne diyorum.
Öğretti dedi böyle yap torunum.
Evet.
Çünkü doğal bir çorba, hem de biraz rahatsız olduğu için çorba yapın dedi bana.
Nereden buldu?
Babaannen hayır, doğal kendi yap, köyde yaptığı, köyde yapıyormuş babaannengil mantar çorbası doğal.
Tamam işte kafadan nasıl ya?
Dedi hazır yemeyeceğim, torunum yapsın içeceğim, canım çekti.
Arkadaşlar şimdi soğuk suyumuzu dökeceğiz. İki bardak olacak değil mi anne? Şimdi şunu şöyle çekelim bir.
Unu kavurdu. Şimdi çorbamıza suyunu döküyor Ahmet. Yakında çekelim görünsün.
Şöyle bir bardak böyle arkadaşlar. Geri çekil anne, şimdi suyunu dökelim şurada.
İşte bir bardak daha dökecek Ahmet. İşte.
Şöyle bir bardak daha döktük.
Oh, mis gibi, ellerine sağlık.
Şimdi karıştıracağız.
Şimdi mantarımızı da karıştırıyor mu Ahmet?
Evet arkadaşlar, o tarafa da dönelim şimdi.
Mantarımız da kavruluyor bir tarafta.
O tarafa da döndük şimdi.
Babaannesi ne yapıyor? Daha çok seviyoruz Ahmet'i.
Bayağı profesyonel olduk değil mi anne artık?
Evet, başarıyor yani yemek konusuna üç dört ay yaptığı için hepsini başarabilir Ahmet.
Bayağı yemek öğrendik.
Hamur işlerini de ileride yaptırabiliriz belki.
Yapacağız yapacağız değil mi? Hınkal yaparız değil mi anne?
Evet, hınkal biraz zor oğlum.
Yapılır ya.
Belki becerirsin onu da.
Çok zor değil ya. Arkadaşlar şimdi suyunu dökeceğiz. Full mü dökeceğiz anne?
Evet, hepsini dökeceğiz.
Tamam.
Şimdi çorbamızı et suyunu dökecek.
Allah.
Karıştırarak anneciğim kepçemizi al.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Evet, çünkü pütürlenir. Un kavurduğumuz için çorbamızı yavaş yavaş hem karıştırıyor. Öbür tarafta da mantarımız pişiyor. İşte
Arkadaşlar şimdi burası kaynayacak. Et suyumuzu döktük. Ondan sonra burası kaynayacak. Neredeyse burası kavrulacak. Mantar neredeyse kavruldu. Arkadaşlar. Öncelikle anne göster beni. Öncelikle bir kanalımıza abone olun. Bir de like atın değil mi anne?
evet, kanalımıza
Yorum da atın. Videoyu paylaşın ama yorum atacaksanız da otuz kırk tane atmayın yani. Bir hesaptan otuz kırk tane yorum atmayın. Çünkü herkes öyle yapıyor bakın.
bir tane yeterli mi oğlum? Bize çoğu dört beş mesaj attığı için çok oluyor mesajlarımız.
Yeterli yeterli. Arkadaşlar babaannemin bir tane videosuna baktım. Bir baktım üç yüz kişi izlemiş, iki yüz elli kişi yorum atmış.
Sonra anneciğim.
Sonra sonrası elhamdülillah.
Çok yani yorum, yorum çok değil mi?
Evet, o yüzden yorumları kısalım.
Evet.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Bir kişi dört video, e, dört yorum atmasın. Bir yorum atsın.
Ne dördü yedi yorum atıyorlar sekizi.
Evet, bazen öyle atabiliyorlar.
Tamam, durduralım mı? Arkadaşlar şimdi kavrulmuş mantarı katacağız değil mi anne?
Evet, çorbamıza katıyor Ahmet. Evet, kepçemizi de al, karıştıracağız.
Bundan mı?
Evet, olabilir, onunla karıştır.
Kafamı karıştırdınız ya. Arkadaşlar şimdi çorbamız oluyor değil mi anne? Bir yakın çekime alalım. Buyurun, yakın çekim.
Çorbamızı alalım. İşte kaynıyor. Oh, mis gibi buharlar üzerinde.
Az daha, az daha yakın çekime. Tamam. Tamam, geri geri. Şu an karıştıralım da şey olmasın, ne deniyor ona? Ne deniyordu? Ha, pütürlenmesin.
Pütürlenmesin. Zaten oldu şimdi çorbamız.
Zaten arkadaşlar benim yemek yaparken hiç sevmediğim, en sevmediğim şey çorbada pütürdür.
Ahmet, karabiber, pul biberimizi de dökelim mi?
Dökelim.
Dök içine. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber.
Arkadaşlar desenli bir şekilde yapalım ki iyice yesin karabiberle pul biberi.
Onu da dökelim, evet.
Bazen yemezler çünkü. Şöyle yap.
Karıştıralım Ahmet.
İyice karıştırın ki tadını alsın arkadaşlar.
İşte çorbamız mis gibi.
İyice karıştıralım.
Kıvamını da gösterelim mi?
Bekleyin, az daha karıştıralım bir. Az daha kaynasın be anne. Arkadaşlar tuzumuzu döküyoruz. Ondan sonra da kıvamını göstereceğiz değil mi anne?
Evet.
İlk bir tuzumuzu dökelim. Löp diye dökün tuzu değil mi? Emriye Hanım, Emriye Hanım nerede Emriye Hanım?
Yakında yine gelecek yani. Şimdi biraz baş ağrıdığı için ama inşallah düzelince yine gelecek.
Arkadaşlar tuzu döktükten sonra herkesin yaptığı bir hata var. Annem de o hatayı yapıyor. İyice karıştırmıyorlar. Mesela şöyle karıştırıp gidiyorlar. Bilmem başka işlere gidiyorlar. O yüzden iyice karıştırın ki tuzu iyice her tarafa şey olsun, yayılsın.
Mis gibi oldu. Ellerine sağlık. Babaannesine yaptı ki iyileşsin babaannesi. Tez dönsün videolara. İşte.
Arkadaşlar şu anda çorbamız her aşamayı bitirdi ve şu anda gördüğünüz gibi çorbamız oldu. Kıvamını göstereceğim şimdi. Şöyle bakın.
Kıvamı da böyle arkadaşlar. Yiyemiyorum çünkü yasak değil mi anne?
Evet. Çünkü et suyu var.
Neden yasak? Et suyu var. Sen niye anne?
Normalde mantar serbest.
Arkadaşlar annem heyecanlanarak söyledi. Neden acaba?
Normalde mantar serbest ama et suyu olduğu için yasak. Şimdi iyi günler dileyelim mi?
Bekle. Arkadaşlar bugün arkadaşlar like atın, kanalımıza abone olun ve videomuzu her tarafta paylaşın. WhatsApp olur, Facebook olur, Instagram olur, her tarafta paylaşın. Ondan sonra yorum atın. Ama bir, iki tane, en fazla iki tane atın. Gidip şöyle otuz kırk tane yorum atmayın. Ondan sonra arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bye bye. İyi günler.